Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Ne han bakayım?
Olmadım ben yorum basayım.
Gelmedi mi doktorlar? Ambulans gelmedi mi? Ee?
E, oranın arabalarını. Olmadım yorum.
Kaç yaşındasın?
Bak bak.
Kaç yaşındasın?
Ben mi?
He.
seksen sekiz yaşındayım ben.
Peki burada nasıl yaşıyorsun? Elektrik yok, su yok.
Ne edin yavrum? Nereye gidin gelin? İşte burada duruyorum ben.
Neden burada duruyorsun?
Ben buraya zor yetiştirdim yavrum.
Hı.
Ben bunlar suluyaska da böyle çiğnemle, iki tenkeyle böyle. Bunları ben ta çarşıdan su getirdim, suladım ben buna, yetiştirdim.
Hı.
E şimdi devlet aldı burayı. Aldı, sattı. Ben kıymıyorum yavrum. Adam da öldü.
Hı.
Kanser hastalığı buldu.
Hı.
İzmir Hastanesi'nde kaldı.
Kaç yılında kaldı adam?
Bilmiyorum yavrum, çok oldu öyle o. Beş altı sene oldu öyle. Yok o.
Yakamıyor mu şimdi gari? Gaz da mı yakamıyor?
Yok, her yere gittiler, yok. Yok yavrum. Ne olacak ev olsun, ne olacak buğula.
Git bakayım. He?
Buğula ev olsun, ne olsun.
Lazımsa yakıveririz biz.
Anam kadın yorum, kovam deniyor benim de.
Hı. Ay!
Ocak yorum, koca kadın öyle. Isınma, ısınmaz, kovma. Koyunlar var orada.
Zor olmuyor mu? Zor olmuyor mu?
Zor olmaz, zor olmaz. Alıştım buraya ben yavrum.
Teyze ne zamandır burada yaşıyorsun?
Kaç sene diyor yavrum buraya. Kaç sene oldu ben buralar geleli.
Elektriğin yok, suyun yok.
Yok, yok, yok. Öteki bir alentrim yok bak karanı.
Nasıl geçir, nasıl geçiniyorsun teyzem? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım yavrum? Benim on birden evladım var.
Onlar nerede?
Ona yorum. Biri aydın gitti sabahla. Biri de hasta. Öngsürük öngsürük gitti, doktoram gitti, nereye gitti bilmem. Ben de gideceğim hala gitmedim. Sen nerede kaldın ana demiyorlar. Hastaneye götürüverdi benim kocaman oğlan da neler etti benim paramı götürüverdi de gebermedi kurtulmadım diyor. Bir de şimdi ben ölürsem dan keseceğim kessinler. Bu duruyor istiyorum. İşi gitmiyor, gaydi gitmiyorum.
Huzur evine
Devlet yardım ediyor bana. Çok şükür. Çok para versin Allah. Ganiliğe kadar.
Ee yavrum, holadan çöplerden ekmek topladım ben de. Öyle baktım ben bu fidanları böyle yetiştirdim bu olada.
Sen bahçeyi çok sevdiğin için mi buradan gitmiyorsun?
Oh.
Bahçeyi çok sevdiğin için mi buradan gitmiyorsun?
Başka yere gitmeyeceğim yavrum. Başka yere gitmeyeceğim. Adamdan öyle emir aldım ben. Dövsünler, sövsünler, çıkın bu yerden dedi. Ne vakit öldüm mü giderim ben. Oğlanlar nereye giderse giderler. Çobana var o diyorum da.
Hı.
Otundan, onca al belki Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Çok ilginç ya.
Oncazın ömrü çok olsun.
Hı, temiz gibi.
Allah kabul etsin. Allah bir kere değil bin türlü. Bu arabayı bir ben versen sen.
Hı.
Oğlanlar var vermiyorlar. Param mam param. Paramla götür veriyorlar. Ben işi gitmiyorum ki.
Oğlanların bile mi parayla götürüyor?
Parayla. Çok zor baktım. Benim gözüm yaşını alıyorlar. Allah onların cezası. Benim gibi yemez Allah. Ben bunları. Ne oldu? Sattılar. Nereye gideyim?